Hüsnü abi, vallahi billahi sen olmasaydın inanmazdım. Mali'nin adamlarını bitirmişsin. Yirmi kişiyi bir anda bitirmişsin. Anlatsana, nasıl oldu?
Ne zaman oldu? Ha, <laughs> kendimi kaybetmişim ya, boyuna çakıyorum. Sayısını unuttum. Kemal kaç tane vurmuştu?
Yumruklarını saymak imkansız. Ee, mübarekler sanki makinalı tabanca, mitralyoz gibi işliyor. Tak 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 tak. Ee, ben e, iki yüz elliden sonra sayamadım.
Yapma ya, demek sayamadın.
Hmm. Kimse sayamaz. Matematik profesörü getir, tırtlar. O yumrukları sayacak adam ben İstanbul'da göremiyorum.
İstanbul'da yokmuş. Ankara'da olabilir mi? Adana'da?
Karıştırma yahu, bu memlekette yok, bu memlekette.
Ha, Almanya'da olabilir mi?
Bırak yahu, dünyada yok.
Tükürdüğüne göre yok.
Helal be Hüsnü abi. Ulan bir kavganı görmeden ölürsem gözlerim açık gidecek be.
Daha iyi, öbür tarafı net görürsün. Birini döveyim mi?
Hayır, dövme.
Kalsın pek.
Abiler, Karamürselli Deli Hamdi geliyor.
Ulan bu yarma?
Vallahi Hamdi hepimizin anasını beller.
Sen misin ulan yedi bela Hüsnü?
Benim.
Sen insanı çorba yaparmışsın, öyle mi?
Ne çorbası? Mercimek mi, pirinç mi yoksa balık mı? Senden iyi balina çorbası olur.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu it!
İçeride ne oluyor acaba?
Ne olacak? Hamdi doğrama yapıyor.
Sabunla.
Sabunla mı?
Bir kalıp sabunla.
Kara Mürselli'nin kafasına yirmi beş dikiş atmışlar efendim. Üç aydan aşağı hastaneden çıkamaz. Kara Mürselli'nin pestilini çıkaran adam bizim suyumuzu sıkar. Tek çaremiz kaldı efendim. Bombalı armudu Hüsnü'ye yedirmek.
Yadigar!